Çözümüne devam edelim. yirmi derece sıcaklık ve yüz kilopascal basınçtaki hava bir jet motorcunun yayısına, e, yayıcısına iki yüz elli metre bölü saniye hızla girmektedir. Yayıcıda biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Hızı düşürüyorduk. Yayıcının giriş kesitini neden <laughs> düşürüyorduk tabii? Basıncı arttırmak için. Yayıcının giriş kesit alanı sıfır virgül beş metrekare. Yayıcının çıkışındaki hız girişine göre çok düşüktür. Yayıcıdan sürekli akış olduğunu göz önüne alarak havanın kütle debisini yayıcıdan çıkan, bakın havanın kütle debisini, yayıcıdan çıkan havanın sıcaklığını hesaplayınız demiş. Yani bizden neyi sormuş bir nevi? T ikiyi sormuş, bir de e, M ikiyi sormuş arkadaşlar. Biz de burada bizim e, akışkanımız ne? Hava. Evet, güzel. O zaman biz havanın özelliklerini kullanarak e, gideceğiz gerekirse. Hava neydi arkadaşlar? Mükemmel gazlı. Onu bir e, aklınıza bulunduralım. Burada yine delta M kontrol hacmi burada ne? Sıfır eşit. Şöyle yazalım. Havada kalmasın. Delta M kontrol hacmi sıfır. E burada delta o zaman kontrol hacminin değişimi, kontrol hacmimiz de bizim burası arkadaşlar. Kontrol hacimlerini vesaire sınavlarınızda gösterin. Şöyle K H falan yazın arkadaşlar. Ne eşit? Sıfır eşit. Burada yine potansiyel enerji farkı, farkımız olmadığı için ne eşit? E, sıfır eşit. Bunları en başta söyleyeyim. Yine enerji denkleminden de gideceğiz. Ezbere e, gitmiyoruz arkadaşlar. Bize ne demiş? Havanın kütle debisini bula-, bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Biz biliyoruz ki M bir eşittir M iki olacaktır. Çünkü e, sürekli akışı e, açık bir sistem. O zaman ne olacak? M diyelim biz buna mesela. A şıkkından başlayalım. Neydi? P V eşittir R T idi. Ben bu denklemi kullanarak gideceğim. Baktım V bir eşittir e, R bölü R T bölü P olarak bulunur. Şimdi baktığımız zaman havanın gaz sabiti neydi? Hemen tabloma geldim. Bakıyorum arkadaşlar, havanın gaz sabiti. Şurada gördüğünüz gibi bakın havanın gaz sabiti. En çok kullanılan zaten hava olduğu için sıfır iki yüz seksen yedi vesaire de kalıyor. Bir lisede de biz <laughs> yani sıfır iki yüz seksen yedi ile şu P V eşittir N R T var ya, P param varsa ne rahat. Orada falan kullanırdık. Hatırladım yani o zamanları. sıfır nokta iki yüz seksen yedi. E bizim sıcaklığımız ne kadar? Baktığımız zaman yirmi santigrat derece T bir sıcaklığımız var. Bu kaç Kelvin arkadaşlar? Buraya Kelvin yazıyoruz mutlaka. iki yüz doksan üç Kelvin. Benim tavsiyem bazı yerlerde santigrat derecede yazsanız oluyor da kafa karışıklığı olmaması için her yerde Kelvin kullanın arkadaşlar. Ya tabi duruma göre değişebiliyor şimdi. Santigrat derecede sinir. Ya zaten bize <laughs> biz size de e, nerede derece, nerede Kelvin ku-, kullanacağınızı, o muhabbetleri vesaire anlattık zaten. E, kafa rahat, takmaya gerek yok deyip devam edelim. Bizim basıncımız ne kadar? yüz kilopascal. Yazdım. Ben burada bakın V bir hacmimi ne bulurum? sıfır nokta seksen dört, e, sıfır doksan bir metreküp bölü kilogram. Arkadaşlar termodinamikte yine virgülden sonra beş hane almaya özel, özen gösterelim. Bunu hatırlatalım. Burada baktığımız zaman neyi kullanacağım? Ben kütleyi bulmak için artık M eşittir Rho V A'yı kullanabilirim. Çünkü baktığım zaman ben yoğunluğu e, bir bilmiyorum ama şöyle bir şey yazabilirim. Rho ne eşitti? bir bölü şöyle V eşitti. O zaman V A diye de devam edebilirim. Şöyle bir bölü e, özgül hacmi ne bulmuştum? sıfır nokta seksen dört sıfır doksan bir. Şöyle çarpı dedim. Hızım ne kadar arkadaşlar? iki yüz elli metre bölü saniye. Şöyle iki yüz elli dedim. Bir deneyim var arkadaşlar. A var. Alanım ne kadar? A birim sıfır nokta beş metrekare. sıfır nokta beş metrekare dersek buradan ben kütle debisini ne bulurum? yüz kırk sekiz nokta altmış beş kilogram bölü saniye olarak bulurum. Yine birim analizimize bakalım arkadaşlar. Ben burada artık birimleri yazmaya karar verdim sizlere. Şimdiye kadar bazı sorularda yazmasam da artık bu sorudan sonra yazacağım söz. <laughs> Şöyle neyim var benim? Ee, şuraya baktığım zaman hızım var metre bölü e, saniye cinsinden. Alanım var metrekare. Burada da ne var? E, kilogram bölü metreküp var. E bakın metreküp bölü kilogram, pardon metreküp bölü kilogram diyelim. Bakın burada metreküp gidiyor zaten. E, bu kilogram da yukarı geldiğinde kilogram bölü e, saniye olarak kalıyor. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Devam edelim şimdi. E, ne ile devam edelim? B şıkkıyla devam edelim. B şıkkı biraz uzun sürecek. Tabii ben burada <laughs> biraz yer kapladım. Siz bu kadar yer kaplamıyorsunuzdur umarım deyip şurayı bir silip geliyorum. Şöyle sildim, tekrar kalemi elime aldım. Bana demiş e, havanın sıcaklığını e, hesaplayınız demiş bana. Tabi havanın çıkış sıcaklığını biz P V eşittir R T'den elimizde değerler olsaydı hesaplardık ama <laughs> yeterli değer yok yani. O yüzden biz ne yapacağız? Enerji dengesinden biz hani H'ı ifade elde etmiştik ya yukarıda. Enerji dengesinden ben gidip buradan entalpi değerini vesaire bulmaya çalışacağım. Oradan artık sıcaklığı bulma ümidiyle devam edeceğim. O zaman ben ne diyeceğim? Bakın arkadaşlar, en baştan başlıyorum. En baştan başlamak için size her şeyi sildim böyle. Neydi bizim olayımız? E giren eksi E çıkan ne eşitti? Delta E sistemi eşitti. E ben burada zamana bağlı olarak inceliyorum. O zaman şöyle E dot giren eksi E dot çıkan ne eşit? D E bölü D T eşit. D E sistem bölü D T. Burada zamana bağlı türevimiz bizim sıfır demiştik. Çünkü zamana bağlı herhangi bir değişim yok. O zaman bizim ne kaldı? E giren eksi eşittir E çıkan diye direkt yazıyorum. Şimdi baktığımız zaman giren enerji neler olabilir? Isı olabilir, iş olabilir. Artı dedim. Kütlenin sahip olduğu enerjiler H bir artı kinetik enerji bir artı potansiyel enerji bir eşittir. Q çıkan artı V çıkan artı M dedim H iki artı kinetik enerji iki artı potansiyel enerji iki dedim. Şimdi baktığımız zaman giren çıkan bir e, ısı yok, iş de yok. Bunlar gitti. Potansiyel enerji zaten ihmal. Bizim geriye ne kaldı?
M çarpı H bir artı burada V birin karesi bölü iki olarak yazıyorum kinetik enerjiyi eşittir. Burada ne kaldı? M H iki artı V ikinin karesi bölü iki kaldı. Şurada bakın arkadaşlar, kütleler de birbirini, kütle debileri de birbirini götürür. Ben buradan o zaman şöyle bir ifade yazabilirim. Entalpi farkı eşittir kinetik enerjilerin, şöyle V ikinin karesi eksi kinetik enerjilerin farkı diyebilirim. <laughs> Ben burada bakın entalpileri götürmemişim. Pardon, kütle debilerini götürmemişim. Burada kütle debilerini böyle götürebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Hava tablosunu kullanarak entalpi özelliklerini ben bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bana ne verilmişti? yirmi derece sıcaklık verilmişti. Bana o zaman iki yüz doksan üç Kelvin'deki ne lazım bana? Ee, havanın entalpi değeri lazım. Şöyle gelip baktığımda şöyle hemen hava, şöyle entalpi olan tablolar aşağıdaydı. Hemen iniyorum arkadaşlar. Tablo A on yedide falan olması lazımdı da A on yedi falan. Şu atmosfer arkadaşlar. Burada havayı gördüm. Ben nereye bakacağım? iki yüz doksan üç. E, iki yüz doksan üç yok. Ne yapacağız? <laughs> İnterpolasyon yapacağız. Bakın nerede interpolasyon yapacağız? iki yüz doksan ile iki yüz doksan beş arasında interpolasyon yapacağız. Ben şöyle kutucuk içine de alayım arkadaşlar. Bakın entalpi değerim aha da şurada. iki yüz doksan nokta on altı ile iki yüz doksan beş nokta on yedi arasında ne yapacağım ben? E, interpolasyon yapacağım. Nasıl yapacağız? Hemen şuraya yapıyorum. iki yüz doksan beş Kelvin. E, benim istediğim iki yüz doksan üç Kelvin. Bir de benim diğer bildiğim ne? iki yüz doksan Kelvin. iki yüz doksan beş Kelvin'deki entalpi değerim iki yüz doksan beş nokta on yedi. iki yüz doksan, şöyle iki yüz doksan beş nokta on yedi. Benim aradığım H bir. iki yüz doksan Kelvin'de ne kadar? iki yüz doksan nokta on altı. iki yüz doksan nokta on altı. Buradan gelip interpolasyon yaparsanız arkadaşlar, ben interpolasyonu size göstermiştim. Ne diyeceğiz? iki yüz doksan beş eksi iki yüz doksan üç, iki yüz doksan beş eksi iki yüz doksan üç bölü iki yüz doksan beş eksi iki yüz doksan beş eksi iki yüz doksan diyeceğiz. Buradan arkadaşlar bir de ne var? iki yüz doksan beş nokta on yedi eksi H bir bölü iki yüz doksan nokta on altı eksi, pardon, iki yüz doksan beş nokta on altı eksi dememiz lazım. iki yüz doksan beş nokta on yedi eksi iki yüz doksan nokta on altı. Buradan H bir değerimi bulabilirim. H bir değerimi buradan ne bulurum? iki yüz doksan üç nokta kaç bulmuşum ben? iki yüz doksan üç nokta yüz altmış altı.
iki yüz doksan üç nokta yüz altmış altı kilojül bölü kilogram. Şimdi gelip H iki değerini bulmak için ben ne yapacağım? Tabii ki de şu denklemde yerine koyacağım. Ben neyi arıyorum? H iki değerini. H iki ne? H bir ne arkadaşlar? iki yüz doksan üç nokta yüz altmış altı. Ben burada ne diyeceğim arkadaşlar? V iki, V ikiyi biz ihmal ediyoruz. Çok küçük olduğu için aradaki fark sıfır diyebiliriz. Dolayısıyla sıfırın karesi e, eksi iki yüz ellinin karesi bölü ne diyeceğim? E, iki diyeceğim. Buradan çıkan birim arkadaşlar ne olacaktır? E, Joule olacaktır. Çünkü e, birimler metre bölü saniye cinsinden. E, o yüzden buraya gelip ben bine bölmem lazım. bir bölü bin demem lazım. Şöyle baktığımız zaman e, burada da H ikiyi ben ne olarak bulurum? üç yüz yirmi dört nokta on altı kilojül bölü kilogram. Şimdi tabloya geldik. Bu üç yüz yirmi dört nokta on altı kilojül bölü kilogram nereye denk geliyor? Ona bakmak lazım. Bakıyorum arkadaşlar. Net bir değer tabii ki de yok. Ne ile ne arasında? Neydi bizim değerimiz? üç yüz yirmi dört nokta on altı. Geldik. E, ne ile ne arasında? üç yüz yirmi beş ile üç yüz otuz arasında baktığımız zaman şöyle e, yuvarlak içine de alalım burayı. Bakın arkadaşlar. Şu yuvarlak içine aldım. Burada tekrar ne yapacağız biz? İnterpolasyon yapacağız. İnterpolasyon yapıp da artık buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok uzatmamak adına e, yapmıyorum. Zaten buradan T iki sıcaklığını bulacağız. Nasıl bulacağız? Benim üç yüz yirmi beş derecem biliniyor. T iki arıyorum. üç yüz yirmi Kelvin. Benim üç yüz yirmi beşteki entalpi değerim ne? Pardon, üç yüz otuz demem lazım. üç yüz otuz şöyle. üç yüz otuz ile üç yüz yirmi beş arası. Benim üç yüz otuzdaki entalpi değerim ne? üç yüz otuz nokta otuz dört. üç yüz otuz nokta otuz dört. Benim elimdeki üç yüz yirmi dört nokta on altı. E, üç yüz yirmi beşteki ne kadar? üç yüz yirmi beş nokta otuz bir. Buradan artık interpolasyon yaparak T ikiyi bulabilirsiniz.